Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün yazlık bir elbise dikiyorum. Kalıbımı çıkardım ve kesiyorum. Bu parçayı da eteğe fırfır yapacağım. Onun için kesiyorum. Elbisenin kenarlarını dikiyorum. Etek kısmının da kenarlarını dikiyorum. Elbisemin etek kısmına büzgümü yaptım. Üstüne monte ettim ve dikiyorum. Elbisenin etek kısmının büzgülerini de fırfırlarını da geçirdim. Şimdi üst kısmı bele monte edeceğim. Bu askılı bir elbise. Omuz askılarını hazırlıyorum. Diktim ve ütüleyip düzelttim. Bunun kalınlığını istediğiniz enlikte yapabilirsiniz. İsterseniz biye gibi yapabilirsiniz. İsterseniz böyle üç santim. Ben bu şekilde yaptım. Beline lastik çekiyorum. Bir hafif büzgülü oluyor. Belime göre lastiği ayarladım ve çekerek lastiği elbisenin beline dikiyorum.
Elbisem bitti. İlk önce tersten sonra düzden de ütüsünü yapıyorum. Önce tersinden ütülüyorum. Sonra döndürüp düzünü tekrar ütülüyorum. Elbisem çok güzel oldu. İçime de sindi. Yaz günleri için serin bir elbise modeli oldu. Size de bir fikir olur inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.